Merhaba arkadaşlar, Migros Market'teyim. Muazzam çiçekler gelmiş. İçeride daha büyük bir stand var. Hepsini yakından göreceğiz ve farklı çiçekler var. Öncelikle dışarıdaki çiçeklerden başlayalım. Şöyle kalanşo aranjmanı var arkadaşlar. Bakar mısınız, içerisinde kaktüslerle birlikte ve sukulent, kalanşo hepsi bir arada muazzam güzellikler. Minik minik şeker begonyalar var. Şeker gibiler. Şunların güzelliğine bakın. Şöyle indirimleri de yakından göstereceğim. Mini güller 169 liradan. Arkadaşlar şöyle şunun güzelliğine bakın. Minyatür güller. Daha önce aldım, büyüttüm. Bakım bilgilerini paylaşmıştım. Çok da güzel. Farklı renkler de var. Yeni gelmiş bunlar, muazzam güzellikler. Evet, kalanşolar çok güzel indirimde 33 liradan kalanşolar arkadaşlar seçeceğim. Kalanşolardan alacağım ama çok güzeller. 33 liraya da kalanşo bulunmaz. Kesinlikle bulunmaz. Bakar mısınız şunlara? Kırmızılar, fuşyalar, pembeler, beyazlar. Çok güzeller. Yılbaşı çiçekleri var. Şurada bir şeflere var arkadaşlar. 33 liraya kalanşo. Evet, 89 liraya da yılbaşı çiçekleri. Bunlar büyük katmerli çiçek açanlardan. Beyaz ve pembe şöyle muazzam güzellikler. Tomurcukları üzerinde. Kışın arkadaşlar bu kış çiçekleri. Şimdi bunu balkonunuza alın ve harika demet demet çok güzel çiçekler açacak. Muhteşem güzellikler. Yazın kuruduktan sonra yılbaşı çiçeklerde ömürlük biliyorsunuz. Şöyle mini kokulu karanfiller 69 liradan. Bunların fiyatı da çok güzel. Şöyle renklerinde hatta katmerli yapıları, beyazları, farklı renkleri var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Çok güzeller. Harika çiçekler gelmiş. Burada da mini dikenler tacı var. Küçük. Yaprağından anladığım kadarıyla yerli. Bunun fiyatını göremiyorum. Şu an üzerinde etiket yok. Şöyle güzellikler arkadaşlar. Aa, evet gördüm. 90, pardon. Kaktüs 99 liraymış. Şu kaktüsler de 79 liraymış. Dikenler tacının fiyatını göremedim. Harika güzellikler. Şöyle bir havortiyalar. Kasımpataların şu renklerinin güzelliğine bakar mısınız? Çok güzeller. Harika. Sarılı, morlu, ikili renkle çok güzel gözüküyor. Şöyle bir starliçiler var. Bunlar da 99 lira. Evet arkadaşlar şöyle. Bu da çiçek rengi. Starliçenin çiçek rengi. Şu şekilde de kauçuklar var. Hatta bakın variegata geçişli. Bunlar 299 lira. Şöyle kauçuklar. Ay çok güzeller. Şimdi içerideki çiçekleri göstereceğim size. İçeride de çok farklı türler var. Hepsini yakından inceleyelim.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakar mısınız şunların güzelliğine? Muazzam güzellikler. 24 liraya kaktüsler. Kaktüs mixler 24 lira arkadaşlar. Fiyatlarda çok güzel indirimler var. Bakın 24 liraya bu güzellikler. Şöyle havortiyalar var. 49 liraya. Şurada bir tane beyaz açık pembe bir yılbaşı çiçeği var. Şöyle havortiyalar, kaktüsler, şöyle aranjmanlar, arkada antoryumlar. Şimdi onlara sırayla geçeceğiz. Şöyle bir kasımpatı tekrar. Burada da 49 lira kasımpatılar 50 liraymış arkadaşlar. Bakar mısınız? Kocaman da boyları var. Bunlar paçivarya para ağacı. Şöyle burada starliça var. Burada dağ palmiyeleri var. 59,95'ten dağ palmiyeleri. Şöyle antoryumlar var. Flamingo çiçekleri. Pembesi de var arkadaşlar. Bunları da son zamanlarda sarısı çıktı. Sarıları da çok güzel. Pembesi ve kırmızısı. Bunlar da 349 lira. Antoryumlarda, yukalarda 189 liraymış. Yukalarda yakından bakalım. Antoryumlarda indirim yok ama diğer güzellikler gerçekten çok indirimli. Şöyle alacalı kauçuk fikuslar 299 lira. Ama yaprak renginin güzelliğine bakar mısınız? Muhteşemler. Şöyle kontürlü geçişleri harika görünüyor. Şöyle yukalar devasa. Bu marginatalar arkadaşlar, yukaları henüz göremedim. Marginatalar bu şekilde. Şöyle çok güzel kauçuklar var. 224 lira. Şöyle Atatürk çiçeği. Tabi bu kadar birçok şey indirimde. İndirimde olunca da hemen tükenmiş. Atatürk çiçeği arkadaşlar, fiyatını görmeye çalışıyorum. Fiyatını göremedim. Şöyle de Guzmanya'nın güzelliğine bakar mısınız? Guzmanya da 449 liraymış. Şunun güzelliğine bakın, çok güzelmiş. Ama şu alacalı kauçukların güzelliğini göstermek istedim. Burada da çok güzel orkideler var. Bunları görmemiştim. Şöyle muhteşem, fiyatlarına da indirimdeymiş. 299 liraya. Harika arkadaşlar, bakın. Morlar, lilalar, beyazlar. Ama güzelliklerine bakar mısınız? <gasps> Muhteşem görünüyorlar. Her biri ayrı güzel. Üzerinde de tomurcukları var. Harika görünüyor. Şu güzellikleri sizlere göstermek istedim. Böyle de bir stand da burada var. Şu şekilde kalançolar. Şimdi bunlardan seçeceğim. Muhteşem güzellikler. Fiyatları da çok uygun. Kalançoların 33 liradan. Bunlar satışta. Şöyle göstereyim arkadaşlar şu standı. Muhteşemler. Şöyle envai çeşit güzellikleri sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi balkonuma geçiyorum ve balkondaki güzellikleri sizlere yakından göstereceğim arkadaşlar. Bu güzellikler Migros Market'te, eminim Öğretmenler Günü'nden önce de Farklı çiçekler ayrıca gelir diye düşünüyorum. Sizlere şunları paylaşmak istedim. Balkonuma geçiyorum. Balkondaki güzellikleri yakından göstereceğim. Hava karardı ama ben size aldığım güzellikleri göstermek istiyorum arkadaşlar. Şu şekilde muhteşem kalanşolar aldım. Hem de sadece 33 liradan, bakar mısınız şunların güzelliğine? Muhteşem görünüyorlar. Mini kalanşolar bunlar. Doyamıyorum bu kalanşoların güzelliğine, biliyorsunuz dikenler tacı ve kalanşolara hayranım. Bakın birçok kalanşo aldım. Bu fiyatı da bunlar kaçmazdı. Şu an A101 marketlerde de var arkadaşlar. Onlar da 60 liradan satışta. Onlar bunların bir boy büyüğü ama şu tomurcukların hepsi birden açacak. Ve kış boyunca bize muazzam çiçekler sergileyecekler. Birçok kalanşolarım var biliyorsunuz. Hep paylaşıyorum sizlere. Çok da hediye ediyorum sevdiklerime ama yine de almalara doyamıyorum. Çok güzeller. Bolca da tomurcukları var. Bakın şunların güzelliğine bakar mısınız? Muazzam görünüyorlar. Harika güzellikler. Şöyle hava karardı ama şu güzellikleri de yakından göstereyim. Bakın harika kasım patım. Muhteşem kokuyor. Muazzam bir kokusu var. Flash ışığıyla da ne kadar gözükecek bilmiyorum ama size göstermek istedim. Buz gibi bir hava. Günlerdir yağmur yağıyor arkadaşlar. Ara ara duruyor. Yağmur suyunda şöyle sukulentlerimi size göstereyim. Üzerinde şimdi yağmur durdu. Bakın şunların güzelliğine. Doydular iyice yağmur suyuna, şifa olur inşallah. Bu güzelliklerim hala balkonda. Akşam gece ısılarımız 5 derece, gündüz ısılarımız da ortalama 15-16 derece civarında. Şöyle yağmuru da nasibini alıyorlar. Arka taraftakiler tabii ki daha güzel alıyorlar. Ama bu ön kısımdakiler de yağmur suyu biriktirip vermeye çalışıyorum. Şöyle güzelliklerimi göstereyim. Üstteki kalanşolarımı da yakından göstermek isterim. Bakın şunların güzelliğine. Kalanşo hayranıyım. Kalanşo sevgim bir başka. Umarım şöyle gösterebilirim şu güzellikleri size. Şu yılbaşı çiçeğimi de açmak üzere arkadaşlar. Onların tomurcuklarını sizlere göstereyim. Bakar mısınız şunların güzelliğine? Muhteşem bir şekilde tomurcuklandılar. İnşallah açarsa hep birlikte izleyeceğiz. Onları göreceğiz. Şu güzellikleri göstereyim. Harika güzellikler. Maşallah, subhanallah. Her biri çok güzel gözüküyor. Kalanşoları çok seviyorum. Yine bir kırmızılığım vardı. Onu size gösteremedim ama şurada. Evet, şurada arkadaşlar. Kırmızı kalanşoları. Şu güzellikleri buradan göstereyim. Hava iyice karardı. Akşam saatlerinde soğuk da olsa, yağmurlu da olsa biz çiçeklerimize işten geldikten sonra mutlaka şöyle bir göz atarız. <laughs> Sabah gözümüzü açar açmaz bu güzelliklerle açıyoruz. Bakın yağmur suyuna iyice doydular. Çok susadılardı ama aralıksız yağmur yağıyor. Kalın yapraklı sukulentler arkadaşlar, dolgun yapraklılar yapraklarını dökebilir çok fazla yağmur suyunda. Ama göreceğiz, izleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Şöyle diğerleri de bakın nasıl güzel oldular, nasıl güzel Renk aldılar. Sizlere göstereyim. Bakar mısınız? Çok güzeller. Evet, bu güzellikler de yeni saksısına buluşacak. Hafta sonu ben bunları ayarlayacağım inşallah. Evet, 24 Kasım Öğretmenler Günü'ne yaklaşaraktan tüm marketler, aktüel marketler bir hayli çiçek getiriyor. Tabii bu kadar da indirimli olunca arkadaşlar kaçırmıyoruz. 33 liraya hiçbir çiçek bulunmaz. Gerçekten muhteşem bir indirim, muazzam bir fiyat ve ben de bunları kaçırmadım. İnşallah onların dikimlerini de sizlerle paylaşacağım. Bugünkü paylaşacaklarım bu kadar arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz sevgiyle kalın, çiçekle kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.